E doğru söyle Cevher. Ben olsam ben de almam. Ne? Bu kadar hediye mi olur? İmdat, biraz daha getir oğlum. Elin titri ha. Balı nereden kardeş? Çam balı. ee, çam balı içen. Cevher, eski çamlar bardak oldu değiller. Birkaç tane numune kaldı değiller dayı. Sen Çapakçır yok mu? Çapakçır bağlı. Zaza dayı kusuruma bakma. Ben bu malı alamam. Acaba bu imdatın hakikaten hali titriyor. Yok dayı. Titrer mi? Titri titri. Erzincan mı bu? Yok değil. Bana lanet gele, basmışlar pütar çökele, gel ya! Daha hediye gitsen mi dayı? Yeter değil mi kardeş? Zaza da da dayı, bu iş beni götürür. Ama seni de götürür.

Yoksa anne, bir şey yapayım mı? Altyazı